Sen mi soracaksın?
Beraber soracağız.
Buyurun. Merhabalar Cenk Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Sahne alacaksınız birazdan. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir sahne olacaksın?
Bu sezon İstanbul'un ilk sahnesi Ajda ile beraber. Ankara'da yaptık ama İstanbul'u ilk defa yapıyoruz. Heyecan var tabii her zamanki gibi.
Ben Ankara'da da karlıydı herhalde. Bayağı kar yağdı.
İnanılır gibi biz otelden gazinoya fırtınadan zor gittik. Ama yaptık orada da konser. Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Devam ediyordunuz. Böldüğüm gibi oldu.
Yo.
Ajda, neler yapıyorsunuz peki? Son şarkı çıktı.
İyiyim. Yeni şarkım çıktı, Kadife Örtü. Onun sözlerini de ben yazdım. İlk defa yazdım.
Evet, bu ilk defa.
Evet, ilk defa. Ondan sonra gayet geldi. <laughs> Her şey çok güzel, çok keyifli gidiyor. Gayet iyi.
Geri dönüşleri nasıl oldu peki? Sizin için ayrı bir heyecandır. Hani sözlerini de siz yazdınız ilk kez.
Evet, aynen. İyi dönüşler, dönüşler gayet güzel. Listelere de girdi. Mutluyum. Güzel, zarif ve kaliteli bir şarkı oldu.
Bizlerin gördüğü Ebru Hanım ve Ajda Hanım'dan tebrik aldınız. Özellikle
Evet, sevgili Ebru Gündeş, Ajda Pekkan, Selda Bağcan, hepsi bunlar çok kıymetlilerdi. Diğer bütün sanatçı arkadaşlarım gibi. Ama bu üç ismin gerçekten paylaşmaları çok önemliydi. Çünkü o arkadaşlık hatırına yapılacak bir şey değil, yapmazlar çünkü çok iyi biliyorum.
Peki artık sık sık görebilecek miyiz? Yeni şarkılarda sözleri siz yazacak mısınız?
Size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi söz beste yaptım. Onu da sanıyorum 4 hafta sonra çıkaracağım.
Aa,
Evet, evet. Böyle bir şey oldu bana. Geldiler, bir şey yazıyorum.
bir ilham geldi yıllar sonra.
Dilam yıllar sonra, biraz geç oldu ama.
<laughs>
<laughs>
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
bilmediğimiz bir şey var mı?
Bilmediğiniz bir şey, sizin bilmediğiniz bir şey olabilir mi? Ne diyor?
Aşk hayatını sordum.
Aşk hayatını sorun.
O keşke olsa göğsümü gere gere, bağıra bağıra söylerim. He?
Aşk ne ifade ediyor sizin için peki?
Hayat. Yaşama sevinci.
O yüzden o zaman yaşama sevinciniz yok şu an.
Peki neden?
Yok.
Bayağıdır yok.
Bayağıdır yok.
Neden yok?
Yani satılmıyor bir yerde gidip alayım. <laughs> Olsa ben de alacağım. <laughs> Yani bulacağım, gelecekler.
Sizi etkileyen bir kadın çıkmıyor diyebilir miyiz yani?
Bilmem. Bakmak lazım. Bakmaya.
Bu konuda resmen konuşmak istemiyorum diyorsunuz.
Hayır, konuşma olmayan bir şey hakkında nasıl konuşayım yani?
Konuşarak.
Keşke olsa da ben öyle kimse gibi saklanıp etmem falan. Göğsümü gere gere dedim ki ya bu benim yani hayatım, her şeyim falan derim ama yok.
Çünkü biraz gözüken şöyle oluyor. Siz yalnız kalmayı tercih ediyormuşsunuz gibi.
<laughs> Oradan öyle mi gözüküyor? Hiç kimse bir şey söyleme.
Yıllardır yanınızda kimseyi görmediğimiz için.
Yok, vardı, yıllardır vardı da sen atlamışsın. Kimse yalnız kalmayı istemez. Ama doğru insanı bulmak önemli olan. Doğru insanı bulamadığın zaman ne oluyor biliyor musun? Ondan sonra magazinlerde bütün o ilişkinin Kötü kişi, yani yanlış konuşmak istemem kimse hakkında ama doğru insanı bulmadığınız zaman, doğru olmayan insanla evlenirseniz, çocuk sahibi olursanız falan ondan sonra çok büyük problemler yaşıyor. Doğru insanı bulduktan sonra adım atmak lazım.
Evet, siz de seçicisiniz.
Ben de ona dikkat ediyorum. <laughs> Artık atacak adım da kalmadı gerçi. <laughs> Böyle.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah en kısa zamanda
Sahne kıyafetleri de çok konuşuluyor. Çok da beğeniliyor bu arada.
Daha konuşulmasın mı? Ben ne yapayım yani? Yani evet, en iyi giyinen benim.
Kadınlar arasında da bir sahne kıyafet durumu yaşanıyor.
İzzet Bey de size yani buradan bir laf atmasın. <laughs>
<laughs> Ya o konulara çok girmek istemem. Sormak istediğiniz soruyu da anlıyorum. Gülşen'i sormak istiyorsunuz. Ben çok yakıştırdım. Şöyle bir şey var. Gülşen'in konserlerine, sahne aldığı yerlere insanlar gidiyorlarsa, onun dinleyicisi, onun izleyicisi bununla ilgili hiçbir sorun yaratmıyorsa, Gülşen de bunu kendine yakıştırdıysa, çok önemli değil aslında Ozan'ın ne söylediği eşinin, yani Gülşen onu çok sever. Eşi de bununla ilgili bir şey söylemiyorsa hiç kimsenin bir şey söylemeye hakkı yok. Ben insanların giydikleriyle, içtikleriyle, yaşadıklarıyla, hayatlarıyla yargılanmasını asla kabul etmem. Kim ne isterse onu yapar. Gülşen buna rahatsa bizim hiçbirimize bir laf söylemek düşmez. Ve artı tekrar ediyorum, son yıllarda gördüğüm müthiş bir sahne şovuydu, sahne kıyafetiydi.
Çok teşekkür ederiz. İyi sahneler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ajda Hanım'a bir şey diyor musunuz? Hani var ya burada Ajda Hanım. <laughs>